Ay.
Heh, öyle gel. Bekle yavaş yavaş yavaş. Şimdi tam kır, tam kır. Yavaş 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 yavaş. Tam kır. Kır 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 kır. Yavaş şimdi bak, dur yavaş. Yavaş. Yüklen yavaş yavaş. Hafif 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 bu tarafa. Bu tarafa. Gaz basma, gaz basma. Direksiyon çevir, bana çevir. Heh, şimdi hafif. Hafif. Bir aşağı kaydır, dur, düz. Ha, öyle bir kaydır. Kaysın, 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 kaysın. Bir şey olmaz, kalsın. Gel buradan çek, gel gel. Tekere bak. Çok yavaş daha kaydırıyorsun. Vites de değil. Kendi kaysın. Kaysın, kaysın, kaysın. Bassın teker biraz. Tamam dur. Hafif kır bana. Bana doğru kır, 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 kır. Şimdi hafif hafif. Gaz ağır değil. Yavaş basıyorsun. Gel, gel. Bak şimdi biraz daha kaydır geriye. Al bir şey daha kaydır. Burası basmıyor o yüzden. Heh. Girsin girsin bas. Biraz daha kaydır kaydır. Çıktığın anda hafif sağ yapacaksın. Bana doğru. Bas şimdi. Çıktığın zaman. Bu tarafa kanalı düşürme. Heh, tamam çıktın. Öyle kal. Tamam. Şimdi bu tarafa doğru şimdi direksiyonu. Hafif. Bas bas bas. Bu tarafa doğru şimdi. Hafif. Evet aynen aynen aynen. Devam. Devam. Böyle bana doğru bana doğru bana doğru evet. Tamam. Kanalı ortala öyle git.
Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Kanalı ortala, kanala girme. Bak şimdi şuradan sonra bak buradan sonra tekeri buraya vereceğim. Buraya çıkartacağım tek tekeri. Sen daha rahat sola geçmen lazım. Evet.
Arkayı düşürme.
Yavaş yavaş düzle.
Dur dur.
Düz şimdi düz çık çık. Yürü yürü hiçbir şey olmaz. Tamam. Bana doğru hafif kanalı ortala artık. Kanal sende. Bana doğru bana doğru bana doğru. Heh. Bana doğru biraz daha bana doğru. Uçtan gidiyorsun ha. Tamam artık o kanalı ortala. Uçtan havaya kal bas.
Sonunu düşünemiyorum.
Tamam dur şimdi öyle. Heh. Şimdi bir daha al, biri al. Biri al direkt. Direksiyon öyle. Girdi mi? Bas bakayım yavaş yavaş. Bas. Bas.
Baba aksı keseceksin ya.
Bir çıkar. Geriye tak.
Ben biraz ayakta.
Kır çıkar. Kır onu.
Lastiği görüyor musun? Hadi gir. Gitme gitme sen.
Tamam geri gel.
Gaz veriyordum ya.
Aynı anda, tamam mı?
Birine gaz veriyordum.
Ulan bende olsun.
Ben kime gaz veriyordum?
Boşluğu bir alsın abi.
Ağır modu al.
Ya bu yapıyor ya.
Araba kaydığını hissettiğin zaman bırak. Yavaş yavaş ver. Sen de ver. Yavaş yavaş aynı anda. Ver yavaş yavaş. Ver Hüseyin. Ver. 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 Ver.
Ver abi.
Ver. Tamam dur. O lastiği düşürme bak.
Hop tamam.
Bu, bu lastiğin var.
Bu taraf bu taraftan gideceğim sen.
Bu lastiğini düşürme. Ha bak direksiyonu böyle. Ben sana hafif hafif kır deyince hafif hafif. Birden değil. Gel. Yavaş yavaş gel. Bu tarafa. Ha. Çok kırıyorsun bak, hafif hafif diyorum. He. Tamam. Artık önünü görüyorsun sen de. O koltuğu kaldır biraz, dik otur.
Baba çık ya şuradan da görsünler Amerika'nı. Hüseyin abi çıksana Ben de onu zorluyorum. Daha rahat çıkarsın. Ben de onu zorluyorum.
Çek, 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 çek.
Abla emniyet kemeri.
Takayım mı?
Baba şalter. Bas. Bas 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 bas. Bas. Patinaj bile çekmedi be.
Sever.
Lan iki çeker
Hadi bakalım Hüseyin Başkan.
Şuradan çıksa şöyle ara.
Amerikan be.
Ara. Kanka şuradan şöyle bir şey çıksa.
Ben zaten buradan çıkacaksın sandım. Sen bir ara bu... Baba nasıl gaz verdin sana? Derin size de gaz vereyim mi? Ver. Bas. Yarı gazla çıkacak.
Çok rahat ya.
Emniyet kemeri toprak.
Abi Murat abi arabayı alsın bence.
Levent abi emniyet kemerini takın bence. Burada önemli. Rahat deniyor musun?
Okumuş'a doğru gideceksin.
Çıkınca bu tarafa doğru ama şöyle.
İniyorum.
Bir şey olmaz onlara, çalılara.
İner oradan ya ama.
Baba Aliye de bindi yeminle.
Nereye sen bir...
Okumuş'a doğru.
Ya?
Denemesi bedava.
Hadi bakalım.
Baba deniyor musun?
Yok Hüseyin abi sen şuradan çıkar.
Ceren orada şimdi oraya vuracağız. Videoyu takip et.
Ben de
Ee,
Aliye!
Ceren.
Akınç abi para çıkmasın video çekiyorum.
Bekle.
Ben öyle yapıyorum sanırım. Hayır ben ben yapıyorum sanırım. Ben neyimi yapayım?
Videoya devam. İkinci deneme var.
Baba sen ben aileye board board yapıyordu ya araba. Aile yapıyor zaten. Hayır, ikinci deneme yapmadım. Ben inebilir miyim? Ben inmeyeceğim. Aile nasıl inme? Vurun! Vur kırmayı. Ben
Ben indim oldu ya.
Denemesi bedava.
Ananı satayım.
Bırakma abi, bırakma. Bırakma, bırakma gazı. Geri gel abi, gazı bırakma.
Ha.
Bırak bu uç abi oradan.
Yok o kadar da değil yani. <laughs>
Bırakma. Evet abi var ya. Efsane bir şey oldu.
Abi deneyeceğiz tabii ki.
Hüseyin abi gel.
Dede. Şuradan sonra kaptırman lazım. Gel gel.
Tamponu görmen lazım.
Gel gel, kurtarıyor tampon. Kurtarıyor kurtarıyor. Gazı bırakma. Bırakma abi gazı, bırakma.
Oturdu.
Bir şey olmaz değil mi?
Geri sal abi, gazı bırakma. Hüseyin abi sen biraz daha sağdan gir.
Sağdan mı?
Orası daha alçak.
Oy nenem oy.
Bırakma gazı abi. Ver gazı, ver gazı. Bırakma abi, bırakma ki geçsin.
Ama otur, oturması çok mu oturuyor?
Hadi baba.
Sağlam oturuyor abi.
Abi o zaman bir tık daha sağdan gel.
Bir tık daha sağdan git baba.
Oturuyor oturuyor.
Biraz kaptıracaksın oğlum. Tamam.
Kaptır, atla üstüne, atla.
Kaptır oradan.
Ama çok oturuyor, çok.
Kaptır.
Süper geçer o, sen kaptır. Gaz kesme.
Yapıştır.
Tekte çıkar be.
Ha, yapıştır. Niye gaz kesiyorsun oğlum? Geri gel. Gel geri.
Bravo. Alkış. Bunu kim çekiyor?
Ben için.
Hüseyin abi kim çekiyor?
Hayır. Yapacağım bir hamle var. Geri geri.
Gaz kesme, gaz kesme. Asıl.
Yürü be. Arası.
Gel gel. Ben sana kaptır deyince gel. Gel. Bas bas bas.
Kesme!
Evet.
Ben bizim arabayı yazıyorum.
Gel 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 gel. Gel.
Araba
Gel. Gel. Tamam, bir şey olmaz. Şimdi geriye al.
Şurada.
Gaz kesmeyeceğiz.
Kayık.
O açıyı. Kaptır.
Ya bak
Yapıştır. Bravo. Vurmaz, kaptır, yürü yürü, vurmaz o. Yürü yürü, bas.
Bas bas abi, bas bas bas. Çekme.
Bas.
Amerikan işte. Ben Subaru'yu da izleyeceğim.
Edo hadi.
Gel yavaş yavaş. Yavaşla.
Vurmazsın.
Gel bakayım biraz daha.
Vurmaz.
Gel biraz daha. Tamam, vurmaz. Şöyle
Arkadaşlar Subaru'yu çok küçümsüyorlar.
Araba geri gitti. Toprak burada.
Ay küçük gözüküyor ya, o yüzden.
Erdem abi.
Küçüklerden korkun.
Bütün şey gitti.
Biraz geri git. Kaptırman lazım.
Büyü bozuldu.
Baktın çıkıyor, gazı kes ayağı.
Taş geliyor, dikkat.
Asıl asıl Edo, bırakma bırakma.
Çok rahat.
Pati çekmiyor oğlum araba.
Çok rahat.
Tamponu mu?
Kırıldı.
Çeki demirin kapağını. Levent abinin araba geçmediyse bizim gelemenin Herhalde. Abi egzozu açamıyor araba. İyice oturdu.
Bir geri yap, geri.
O da orada gaz kesti bak. Gaz kesmese o da kurtarıyor.
Ağara geçti mi? Ağara.
Hayır.
Tek başına mutlu içeride.
Oradan hayatta çıkamam.
Ağara geçti mi?
Almıyor, oturuyor arkası. Bağlayacağız.
Hiç şey yapmıyor. Onu ben yapacağım.
Getir.
Onu ben yapacağım.
Ne olacak, ne olacak?
Ha.
Onu ben yapacağım oğlum.
Hadi oyalanma da su alma sen su.
Hayır şimdi ben çekersem ayıp olur yani bak sonra. Sonra Murat'ı da Levent'i de çekti derler.
Fotoğraf çek.
Dedirttirmem onu bak.
Önden alacağız değil mi?
Önden bağlayacağız.
Hüseyin abi sen buraya girecek mi?
Action yapıp ortadan girme.
Oğlum o çıkmıyorsa ben nasıl çıkayım lan oradan? Ama sen de orada gaz kestin bak, gaz kesmesen sen de çıkıyorsun.
Kaburga kilitli ama içeride.
Ama egzoz sıkışmış çamura. Ay Murat abi geliyor.
Kurtarıcı geliyor, kurtarıcı.
Bugünkü çekildiğinin şeyini, acısını çıkaracak, çekecek.
Acısını çıkartacak.
Evet, bu fırsat senin için çok değerli. En önemli bir yer.
Bu teker çalışsa belki de çıkar adam.
Tamam yeter.
Murat abi selam verir misin?
Şapkayla abi. Bir de ezeceksin. Gel az geri al Levo.
Tamam. Murat abi hırs yapan Levent abi hakkında ne düşünüyorsun?
Geçer bu sefer geçer.
<laughs>
Ya iyi misin? Belim düştü. Ah elim gitti. Islak mendili olan. Şey değil mi Levent Baba şurası çok
Abi direkt gaza bas daha mantıklı.
Giderken atacak zaten.
derin.
Kurutacak ya.
Baba siz girecek misiniz?
He.
Şurası çok derin.
Bir yerde halat atacağız lan.
Çamurun içinde nasıl atacağız onu?
Atarız, gireriz çamur oğlum.
Lan atarız oğlum. Tampondan çıkar atar Levent.
En rahat okumuş geçer buradan.
Gel buradayken al da ondan sonra ben gireyim.
Abi halatı takalım.
Hiç
Halatı takalım, letin
İlla çekeceksin
lova alma.
üstüne koyalım.
yani.
Lova alma. Lovda gaz yemiyor.
Şu an beni gaza getiriyorlar.
Bak lovda gaz yemiyor, ağır gidiyor. Haydi kaptır git.
Abi halatı takıp letin üstüne koyalım bence.
Ya gireriz çamura ya, bir şey yok. Çakmak var mı yanında?
Arabada kanka.
Gel uğraşma bebeğim, uğraşma. Bırak kalsın bırak.
Cebimde varmış.
Kalsın kalsın.
Haydi görüşürüz. Hüseyin abi Sebahat'ı geliyor.
Yapıştır.
Sebat.
Yapıştır artık, yapıştır.
Gir.
Lan yapıştır.
Bas bas.
Yapıştır.
Yapıştır, bas, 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 bas.
Bas gaz bas gaz.
Allah geliyor. Allah gelmiyor.
Tamam daha.
Geri.
Bir geri zorla bakayım.
Allah geliyor.
Hayatta çıkmaz.
Hiç zorlama. Tamam halat gel.
Allah.
O babam da.
Hepsini bir çekmiyor işte.
Murat abi, kurtarıcı olarak görüşlerinizi alabilir miyiz?
Seviyorum bu mesleği.
Ben düştüm.
Sen ver önce boşluğu al bir. Boşluğu al bir.
Dostlarım
Al al al. Yavaş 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 yavaş. Hüseyin bas gaza. Bas gaza. Yapıştır. Bas gaza. Bravo, devam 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 devam. Hey, tamam. Bu kadar. Low'da değil, high'da geçeceksin. Low'da gaz yemiyor araba.
Evet abi.
Yapıştıracağım, başka şeyin yok. Şimdi yapıştır, yapıştır. Yapıştır. Bas, bas, bas. Tamam, tamam, daha basma. Daha kıpırdama yok. Bu hareket. Daha bir şey yapmıyorsun.
Kısasa kısas.
Alalım. Pozu alalım abi.
Gülüşten belli ya.
Al abi, al al al. Al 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 al.
Al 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 Az daha.
al, al.
Tamam.
Tamam.
Bassın yavaş yavaş.
Bas Murat abi.
Ağır ağır bas. Devam.
Murat abi de ağır modu yok.
Murat.
Devam.
Sağlı Murat. Sağlı. Tamam.
Tamam.
Hop.
Hop. Tamam.
Çevirme lan.